Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır şahane bir simit tarifimle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Tüm püf noktalarını videomun içerisinde bulabilirsiniz. Atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Simitin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine 1 tatlı kaşığı kadar instant maya, 1 tatlı kaşığı kadar toz şeker, 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık suyumu yoğuracağım derince kabın içerisine boşaltıyorum. Spatula ile şeker ve maya erinceye kadar karıştırmaya başlıyorum. Bu aşamada kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan 200 mg su bardağıdır. Daha sonra diğer malzemelerimi eklemeye geçiyorum. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağını içerisine ilave ettikten sonra unumun büyük bir kısmını içerisine ilave ettim. 1 tatlı kaşığı kadar tuz kullanıyorum. Hamur yoğunlaşana dek spatula ile hamurum yoğunlaştıktan sonra içerisindeki spatulayı alarak ellerimle yoğurma işlemine devam edeceğim. Bu aşamada hazırlamış olduğum simit hamuru için aldığı un miktarı toplamda 5,5 su bardağına yakın oldu. Ama sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru ne kadar iyi bir şekilde yoğurursanız özlü bir kıvama gelene kadar bu şekilde yoğurmaya devam ettim. Yapmış olduğunuz hamur işlerinden de bir o kadar memnun kalırsınız. Hazırlayacağınız hamurun kıvamı poğaça hamurundan bir tık daha sert olması gerekiyor. Hamuru masada yedire yedire gördüğünüz gibi yoğurmaya devam ediyorum. Bir 4-5 dakika kadar bu şekilde yoğurmaya devam ettim. Hamur yoğurma kabının içerisine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Hemen hamurun üzerinde yağladıktan sonra üzerini kapatarak ortam sıcaklığına göre hamuru iki katına çıkana kadar mayalandırılması için bekletiyorum. Hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen hamurumu hızlıca masada toparladım. İki eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları da eşit uzunlukta olacak şekilde parçalara ayıracağım. Toplamda bu tarifte 12 tane simit elde ediyoruz.
Hamurların tamamını parçalara ayırdıktan sonra ellerimle masada gördüğünüz gibi silindir şeklini vererek hazırlıyorum. Bu aşamada bezeleme işlemi gerçekleştirmeyeceğiz. Hamurun daha kolay bir şekilde açılabilmesi için bu işlemi hazırladım. Tamamını silindir şeklini vererek bu şekilde hazırlıyorum. Tamamını hazırladıktan sonra üzerini temiz bir poşetle örtüyorum. 15 dakika kadar gibi bir süre bu şekilde bekleterek açılmaları daha kolaylaşacaktır. Hamurun kendini salması için bekleme aşamaları oldukça önemli. 15 dakikanın sonunda hamurumu gördüğünüz gibi ellerimle uzunlamasını açtıktan sonra tersini olarak döndürerek hamurun iki ucunu birleştirdikten sonra çok kolay bir şekilde şekil alıyor. Uç kısmını kıvırdım açılmaması için. Hazırlamış olduğum hamurlarımı bu şekilde masamın üzerine koyarak tamamını hazırlıyorum. Gerçekten yapılışı inanılmaz derecede kolay, oldukça lezzetli bir simit tarifidir. Simitlerin şeklini verirken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Simitlerin tamamını şeklini verdim ve hazırladım. Hemen yarım çay bardağı kadar pekmezin içerisine bir çay bardağı kadar ılık su ilave ettim. Daha sonra derince bir kabın içerisine de bir su bardağına yakın kavrulmuş susam kullanıyorum. Hazırlamış olduğum simit hamurlarımı öncelikle pekmezli suya bandırdım. Daha sonra kavrulmuş susama değdirerek her tarafını hemen yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alarak hazırlıyorum. Yarım çay bardağı kadar dut pekmezi kullandığımı söylemiştim. Dilerseniz üzüm pekmezi veya elinizde herhangi bir pekmez varsa onlarla hazırlayabilirsiniz. Veya elinizde kavrulmamış susam varsa da aynı şekilde tavanızda kısık ateşte susamlarınızı kavurarak soğuduktan sonra da kullanabilirsiniz.
Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Simitlerin tamamını hazırladım. Tepsi mayası için üzerini kapatarak yaklaşık 25 dakika gibi bir süre tepsi mayasında bekletiyorum. Tepsi mayası alan simitlerimi önceden ısıtmış olduğum 200 derece alt üst ayar fansız fırında pişirmeye gönderiyorum. Mutlaka fırınınızın içerisine yanmaz yapışmaz bir kabın içerisine ılık su ilave edin. Bu aşamada simitleriniz daha çıtır çıtır ve gevrek olacaktır. 30 dakikada pişen simitlerimi fırından aldım. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten muhteşem oldular. Dışı çıtır çıtır gevrek, içerisi yumuşacık, tel tel ayrılan muhteşem bir simit tarifi oldu. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Tarifimi izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.